Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en son işlediğimiz üçgende alan konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Daha sonra paralel kenarda yükseklik ve alan konumuza geçeceğim. İlk önce şu ilk sorumuzdan başlayalım. Evet, bize ne demiş? Üçgenin alanı verilmiş 27 santimetre. Taban alanı ne? 9. Yüksekliği bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu bulmak için bizim üçgenimizin alanının formülü neydi? A çarpı H bölü 2 idi. A dediğim yer şurası arkadaşlar. H dediğim yer burası. Ne yapıyorum? A yerine 9, H'ı bilmiyorum. 2 bölü 27. Böyle olduğunda arkadaşlar ne yapacağım? 2 ile 27'yi çarpacağım. Çarptığımda 7 kere 2 14, 54 mi yapıyor? 9 çarpı H bölü şu 54 mü olacak arkadaşlar? 9 çarpı H eşittir 54'e. Bunu bu tarafa aldım. Şimdi her tarafı 9'a bölüyorum arkadaşlar. Şimdi 9'a böldüğümde ne oldu? Her ikisi 9'da gitti. Buradan H eşittir 54 bölü 9'dan 6 gelir. Evet arkadaşlar, diğer örneğimizde de yüksekliği verilmiş ama taban alanı verilmeyen üçgeni taban alanını bulacağız. Bize ne demiş alanımız 18. Ne yapacağız arkadaşlar? Buraya ben A mı diyeyim? A çarpı 6 bölü 2 eşittir 18 mi arkadaşlar? Buradan ne yapacağım? 2'yi bu tarafa attım. 36 olarak olmadı mı? A çarpı 6 eşittir 36 olmadı mı? Şimdi şu her tarafı 6'ya böldüğümde bu 6'lar birbirine götürdü. 1 kaldı. 36'yı 6'ya böldüğümde 6'ya eşit oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuzu yapalım. Üçüncü sorumuzda da ABCD dikdörtgensel bölgenin alanının EBC üçgensel bölgenin alanına oranını sormuş. O zaman ilk önce arkadaşlar ben dikdörtgenin alanını bulayım. Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar değil miydi? Ne yapacağız? 13 çarpı 9 çarptım 9 kere 3 27, 9 kere 1 9, 2 elde 117. Dikdörtgenin alanı 117. Üçgenin alanı bulmak için arkadaşlar şimdi burada bize kısa kenar vermiş. Kısa kenar burası 9 olmaz mı? Uzun kenar 13 ise yukarıda 5 verilmiş. 13'ten 5 çıktı. Buraya da 8 kalmaz mı arkadaşlar? O zaman şurada ben üçgenimi oluşturdum zaten. Üçgeni vermiştik. Şurada da dikliğim var. Burası taban alanım. A dediğim yer. Burası da yüksekliğim. 8 çarpı 9 bölü 2 eşittir. Bunlar birbirini götürdü. 36 mı kaldı? Burada 4 kalmıştı. 9 kere 4 36 geldi arkadaşlar. Bize demiş ki Dikdörtgensel bölgenin alanı 117'nin üçgensel bölgeye oranını sormuş. Oranladım. Arkadaşlar bunlar 4'e bölüm 9'a bölünür. 4 olur. 9'a bölündü. 2, 27 oldu. Pardon 13 oldu. Pardon 27 değil. 13 oldu. Burası da 4 oldu. Çok özür diliyorum. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bize ABCD dikdörtgenine göre yeşil boyalı bölgenin alanını sormuş. Arkadaşlar şu arada kalan alanı bulmak için ne yapacağız? Tamamını, alanımın tamamından şu iki tane üçgenim var ya benim. Şu iki üçgenin alanlarını toplayıp çıkartsam tümünden. Şu arada kalan alanı bulabilir miyim? Bulabilirim. İlk önce verilenleri biz bir yerleştirelim. Uzun kenarımız 4, 4'ten 8 mi oldu? Buraya 8'i koydum. Burası 5 ise ve burada da 2 varsa burası ne olacak? 3. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Yeşil boyalı bölgenin alanı demiş. İlk önce bu üçgenimizin alanını bulalım. 5 çarpı 4 bölü 2'den 20 bölü 2'den 10 mu geldi arkadaşlar? Burada bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenimizin alanını bulalım. 8 çarpı 2 bölü 2'den 2'ler gitti. 8 mi arkadaşlar? Evet, şimdi dikdörtgenimin tamamı alan A, B, C, D diyeyim buraya. Burası 8 mi? 8 çarpı kısa kenar 5 mi? 40 mı geldi arkadaşlar burası da? Şimdi ben 40. Şu iki üçgenin alanının toplamı neydi arkadaşlar? 18. 40'tan 18'i çıkartırsam 22 gelir. Yani şu gördüğünüz yeşil bölgeli alan 22'ymiş. Evet arkadaşlar, şimdi paralel kenarda yükseklik konumuza başlıyoruz. İlk önce verilen terimleri, tanımlarımızı okuyalım. Düzlemsel bölgelerde bir köşeden karşı kenara indirilen dikmeye bu kenara ait yükseklik denir. Bir paralel kenarın yüksekliği paralel iki kenar arasında çizilebilir arkadaşlar. İki tane örnek gösterdim size. Şu şekilde diklik olabilir. Şu içeriden AB kenarına ait diklik olabilir. Şu şekilde diklik olabilir. Bu da AD kenarına ait bir diklik. Burada DK ve EF dikliği AB kenarına ait bir diklik arkadaşlar. Yani yükseklik. Evet, şimdi örneklerimize bakalım isterseniz. Aşağıda kare ve dikdörtgen içine çizilen paralel kenarların AB kenarına ait yüksekliklerinin uzunluğunu bulalım. Arkadaşlar şimdi bize ne demiş? AB kenarı. Şimdi burada bakıyorum AB kenarı şu paralel kenarda. Dikliğini direkt AB kenarının üstüne indirmeyecek miyim? Burası 8 ise burası da 8 olmaz mı arkadaşlar? Bunu buldum. Aynı şekilde yine AB kenarına ait diklik dediği için ben şuradan E'den indirsem AB kenarına indirdim. Burası 14 ise burası da 14 olmaz mı? Olur. Aynı şekilde şu üçüncü örneğimizde de AB kenarı dediği için şu şekilde bir diklik indirdim. Burası 12 ise arkadaşlar şurası da 12 santimetre olur. Bizden bunları istemiş. Evet. Paralel kenarsal bölgenin alanını sormuş bize şimdi. Bu alanlarda da arkadaşlar iki tane örnek gösterdim. Bakın AB kenarına ait bir diklik olduğunda AB çarpı DE diyorsunuz. Bu şekilde bir diklik olduğunda BC kenarı çarpı DF. Yani diklik hangi kenara dik oluyorsa o kenarla çarpımı paralel kenarın alanını verir bize. Arkadaşlar paralel kenarda bir doğru çizdiğimizde alanı iki eş parçaya böler. Şu şekilde 4'e böldüğümüzde 4 eş parçaya bölünür alanımız. Bu da ek bilgi olsun size. Şimdi şu verilen örneklerimize bakalım. Burada da alanımızı sormuş bize. Alan ABCD'yi sormuş. Bize AB kenarını vermiş. Bu AB kenarına ait yükseklik değil mi arkadaşlar? 11 çarpı 9'dan 99 gelir alanımız. Şimdi şu örneğimize bakalım arkadaşlar. Buraya 12 demiş ama dikliğim AB kenarına ait bir diklik. AB, burası 12 ise burası da 12 olmaz mı arkadaşlar tamamı? 12 diyorum. Yüksekliğim kaç? 4. 12 çarpı 4'ten 48 olur değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer örneğimize bakalım. Burada bize bu soru işaretine ben h diyebilirim. H yüksekliği demekti arkadaşlar. Şimdi alanımız 88 santimetre kareymiş. Bir kenarım 11'miş. Tam şurası 11 yani değil mi arkadaşlar? Ben şimdi 11 çarpı h eşittir 88 diyebilir miyim? Peki o zaman burası h ne olacak? 11 neyle çarparsam 88 olur? 8'e. H eşittir 8 arkadaşlar. Şimdi diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada da sorularımız var. Hadi bakalım. ABCD paralel kenarsal bölgesinin alanı ile EBC üçgensel bölgesinin alanlarının farkını bulalım. Şimdi ben ilk önce paralel kenarın alanını bulayım arkadaşlar. Şimdi burada bana bir 8'i vermiş. Buranın tamamı 12 değil mi arkadaşlar? 12 ile 8'i çarptığımda ne geldi? 96 geldi. Şimdi bu benim ABCD paralel kenarsal bölgemin alanı. EBC yani şuraya diyor.
Arkadaşlar bana burayı vermiş tabanını. Yüksekliğim kaç? Bakın 8. Ne yapacağım o zaman? 10 ile 8'i çarpacağım. 80 mi geldi arkadaşlar? Bu 2 80. Şimdi çarptım. Üçgende ne yapıyorduk arkadaşlar? Yükseklik çarpı taban bölü 2. Bir de şimdi 80'i ben 2'ye böldüğümde ne gelecek? 40. Bu da üçgenin alanı. Bu da neyin alanı? Paralel kenarın alanı. Şimdi benden bunların farklarını istemiş. 96 eksi 40 eşittir 56 gelir arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Aşağıda verilen ABCD dikdörtgensel bölgesinin alanı 96 cm karedir. Buna göre ADE üçgensel bölgenin alanı bulunur. Bana sorulan alan burası arkadaşlar. Dikdörtgenimin alanının tamamı neymiş? 96. Bana kısa kenar verilmiş. Ama uzun kenara ben x diyorum arkadaşlar. Bilinmiyor çünkü. 8 çarpı x mi diyeceğim? Eşittir 96'ya mı? Arkadaşlar 96'yı 8'e bölüyorsunuz. Burada 8'ler birbirini götürdü. X eşittir 12 mi geldi? Demek ki benim dikdörtgenimin uzun kenarı 12'ymiş. Burası 12 ise arkadaşlar. Burada 5 verilmiş. Burası ne olacak? 7 olmayacak mı? Burası 8 ise burası da 8'dir. Şimdi ben üçgenin alanını bulacağım değil mi? 8 çarpı 7 bölü 2 değil mi arkadaşlar? Buradan da verilen işlemleri yaptığınızda ne gelir? 28 gelir arkadaşlar. Şimdi üçüncü örneğimize bakalım. Aşağıda verilen üçgensel bölge ile paralel kenarsal bölgenin alanları birbirine eşittir. Buna göre üçgende AB kenarına ait yüksekliği bulalım. Verilen şu iki alan birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman ben paralel kenarda verilenler tam olduğu için ne yapacağım? Çarpacağım. 8 çarpı 6'dan ne geldi? 48 geldi değil mi arkadaşlar? O zaman burası 48 mi? Burası 48 ise ABC üçgeninin alanı neydi? O da 48'di. Ben bu yüksekliğe h diyordum arkadaşlar. Ve bunun alanı da 48'e eşitse h çarpı 8 bölü 2 eşittir 48 mi oldu arkadaşlar? Ben şimdi burada 8'e 2'yi götürdüm. Burada 4, burada 1 mi kaldı? 4h eşittir 48 ise her tarafı ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. Burayı 4'e böldüğümüzde h'ımızı ne buluyoruz arkadaşlar? 12. Yani yüksekliğimiz neymiş arkadaşlar? 12. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.